Benim sana söyleyecek sözüm, verilecek öğüdüm kalmadı.
Ne işin var senin burada?
Lütfen konuşmamız lazım Leyla.
Çiçekler çok güzel.
Ama ben göndermedim.
İçim sana karşı ne zaman soğuyacak bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bir şey mi söylediler?
Soru soruyorlar. Baban niye bağırdı? Ablan niye geldi?
Seninle konuşacak hiçbir şeyimiz yok bizim.
İntikamını almak için uğraşıyor.
O sümüklü kızın her şeyi mahvetmesine izin vermeyeceğim.
Hamile ondan.
Hamile mi?
Nereye götüreceksin Sedef'i?
Daha belli değil ama birlikte kutlayacağız tabii.
Ben sıkılmaya başladım artık. Surat surat ne oluyoruz?
Şüphelendiler de şimdi.
Hapis cezam var yani.
Sen hala kimin yanında olacağına karar veremediysen benim yapabileceğim bir şey yok. Kafanı topla bir an önce. Seçimini yap. Çünkü ben sıkılmaya başladım artık.
Benden bir şans daha istedin. Ama bizi bir kez daha üzmene izin vermeyeceğim.
Sen beni öldürecek misin? Leyla kime diyorum?